Merhaba arkadaşlar. Ons altın ve ons gümüş. İkisine bakalım. Ons altınla başlıyorum. Gördüğünüz gibi ons altın yatay hareket bandının direncini test ettikten sonra 2075'i gevşemeye başladı ve 1800 dolardan geçen ara destekte tutundu. Ve burada yukarı doğru döndü. Arkadaşlar 144 EMA'ya kadar yükseldi. Dün 144 EMA'nın hemen altında kapattı. Bugün birazcık daha gevşek bir hareket gördük. Aşağı doğru gevşeyerek kapatıyor. Göstergelere bir bakalım günlük grafikte. RSI'ların gördüğünüz gibi her ikisi de kendi dirençlerini yukarı doğru kırdı ama 50 seviyesinin üzerine çıkamadılar. Stokastik 50 seviyesinin üzerine çıktı fakat bir bel verdi. Yarınki kapanış önemli olacak. Ve MACD'ye bakalım arkadaşlar. MACD'de gördüğünüz gibi bir direnci yukarı doğru kırma, bir al sinyalini üretme, trigeri kesme var ve sıfıra doğru bir yükseliş var. Onaysız al var MACD'de. MACD AS'ta da onaylı al tut sinyali var. Tabii ki o da direncini yukarı doğru kırmış. MACD'ler daha olumlu bir bu gelen satışın sadece bir düzeltme olabileceğini arkadaşlar ve 1800'e gitmeden tekrar yukarıya doğru dönülebileceğini gösteriyor. Burada da 144 EMA kritik olacak. 144 EMA'yı arkadaşlar yukarı doğru geçebilirsek, bakın şurayı yukarı doğru geçebilirsek seviye olarak da gördüğünüz gibi 1870 seviyesi yukarı doğru geçilirse burada yukarı doğru hareketin devam etmesi beklenir. En azından arkadaşlar şuradaki 1930'lara doğru, şu dirence doğru yukarıya doğru hareketin devamı beklenir. Bir de seanslık grafiğe bakalım ons altında. Bakın arkadaşlar seanslık grafik birazcık daha net. Düşüş trendi, düşüş kanal direnci burada ve 1800 desteğine kadar geldi ve şu bölge net bir şekilde daha aşağıda oluşan tepeler ve diplerden oluşuyor. Şurada 1800 desteğinde tutundu arkadaşlar. Ve burada artık gördüğünüz gibi başarısız dipler yapmaya başladık. Düşüşte oluşan son tepenin üzerine hatta düşüş kanal direncini de yukarı doğru kırdık ve bir kısa vadeli yükseliş kanalı oluştu. Gördüğünüz gibi bu kısa vadeli yükseliş kanalını koruduğumuz sürece yukarıya doğru hareketin devam etmesini beklerim. Şunu birazcık şu şekilde düzeltelim. Bakın ve En son harekette şu şekilde gevşedik. 1840'lardan yukarıya doğru döndük. Bu hareketinde yukarıda tekrar yarın arkadaşlar 1880'lere kadar devam etmesi beni yanıltmayacak. Bakın şuradaki gibi eğer yarın sabahleyin açılışta destek civarında görürsek 1840'ın altına stop koyarak arkadaşlar long pozisyon açması düşünülebilir. Ons gümüşe bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ons gümüş 29 dolar 22 dolar bandında yatay hareket ediyordu. Şu bölgede 22 dolar desteğini kırdı. Biraz yaklaşalım oraya. Grafiğimiz günlük. Bakın arkadaşlar desteğin altında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 gündür neredeyse desteğin altında kapanıyor. Şu 13. günü bir soru işareti bırakıyorum. Ama 12-13 gündür desteğin altında. 2,5 haftadır. Çünkü hafta sonları işlem görmüyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla 22 dolar halihazırda bir direnç konumunda. Pardon, dün de bu 22 doların üzerinde kapatmış arkadaşlar. Eğer bugün de 22 doların eğer üzerinde kapatırsa o zaman şekil değişir. Şu anda 22 dolar desteğini aşağı doğru kırdı ons gümüş. Dolayısıyla 22 dolar direnç konu. Bu yükseliş esasında gümüşte hafta sonunda da belirttiğim gibi son satış fırsatı, geç satış fırsatı. Eğer direnç kırarsa, 22 doları kırarsa mesela 22,5 dolar seviyesinde paranın stop loss'u düşünülerek konularak satış yapılabilir. Siz satış yaparsınız. Eğer direnç kırma şartları karşılanırsa 22,5 hatta 23 dolardan satılanı geri alırsınız. Niye? Çünkü bu direnç eğer kırılırsa 22 dolar direnci, gümüşteki ilk hedef 26 dolar. Hatta onun üzerinde 29 dolar. Ama şu anda gümüşün bu yükselişi teknik olarak kırılan direncin aşağıdan testi ve yeniden aşağı doğru dönüp gevşemesi beklenir. Yok yukarıya doğru giderse arkadaşlar o zaman da şu bölgeye bir ayı tuzağıymış diyeceğiz. Şu anda gümüş tam bir kararsızlıkta. Pozisyonunuz yok, hiç bulaşmayın. Baktınız 22 dolar direncini kırıyor, long pozisyon açmayı düşünün. Baktınız ki 22 dolardan tekrar aşağı doğru gevşiyor, short pozisyon açmayı düşünün. Her halükarda stop loss'unuz olsun. Ve ons gümüşe RSI'lara bakalım. Bakın arkadaşlar altındaki gibi güçlü değil. Her iki RSI'da kendi dirençlerinden Uzaktalar. Direnç kırma diye bir durum söz konusu değil ve RSI'ların değerleri de 42-43 gibi oldukça zayıf. Her ne kadar 14 günlük 28 günlüğün üzerine çıkmışsa da çok uzaklaşamamış durumda. Stokastik yükseliyor. Trigger'in üzerinde olumlu. Bir de MACD'ye bakalım. Bakın MACD aynı şekilde onaylı al tut sinyali üretmiş. MACD'den de al sinyali gelmiş. Yalnız her ikisinde de hem MACD AS'ta hem de MACD'de bakın MACD kendi düşenini henüz kıramamış. MACD AS'a bakalım. MACD AS aynı altındaki gibi kendi düşenini yukarı doğru kırmış durumda. Dolayısıyla bar boylarının yükselmesini yavaşlattığını, yataya geçmek üzere olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar gümüş tam bıçak sırtı. Tam kelimenin tam anlamıyla bıçak sırtı. Aşağıdan direnci test ediyor. Kırabilirse yukarı, kıramazsa tekrar aşağı doğru dönecek. Bir de gümüşte, ons gümüşte de seanslık grafiğe bakalım. Bakın arkadaşlar, düşüşün başladığı yer burası ve buradan sonra sürekli dipler daha aşağıda, tepeler daha aşağıda, net bir düşüş trendi. Şuradan itibaren başarısız dip şekillendi. Bu gayet güzel. Düşüşte oluşan son tepenin de üzerine çıktı ama bu 22.10 direnç kritik arkadaşlar. Bu direnç aynı zamanda bakın 100 seanslık EMA da buradan geçiyor. Dolayısıyla bu direnç kırılırsa şu anda bu bölgede bakın bir yükselen üçgen oluşmuş durumda. Üçgen formasyonlar yönsüzdür. Eğer bu üçgeni yukarı doğru kırarsa arkadaşlar bakın 20.50 22, dolayısıyla burada 1,5 dolarlık bir mesafe var. 23.60'a kadar gitmesi beklenir. Yani yukarı doğru kırılması durumunda bu direncin şuralara kadar gitmesi beklenir. Eğer kıramaz da şu üçgenin hipotenüsünü aşağı doğru kırarsa da bu sefer 20,5 dolara kadar düşmesi beklenir. Dolayısıyla şurası önemli bir destek. 22.10'da önemli bir direnç. 22.10 yukarı kırılırsa long, hipotenüs, üçgenin şu hipotenüsünü aşağı doğru kırarsa short düşünülebilir. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. İyi geceler arkadaşlar.